Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî ceale salâtel cum'ati min şeairil İslam ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm litekûne mukeffireten lizzunûbi ve mutahhireten lil âthâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh, ellezî yukrimul mu'minîne vel mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dârisselâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluh el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dârisselâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve azvâcihi ve ashâbihi ve etbâ'ihi ve hulefâihir-râşidînel mürşidînel mehdiyîne min ba'dih ve vuzarâihil kâmilîne fî ahdih. Hususan minhum alel e'immeti hulefâi Rasûlillâhi alet-tahkîk, Emîril mu'minîne Hazreti Ebi Bekr ve Ömer ve Osman ve Ali ve alâ bakiyeti sahabeti ve tâbi'in. Ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyühel mu'minûnel hâzirûn, ittakullâhe ve ati'uh, innallâhe ma'allezîne tekâv vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm, Euzu billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Kul inne salâti ve nusuki ve mahyâye ve memâti lillâhi rabbil âlemîn. İnnâ enzelnâ ileykel kitâbe bil hakkı fe'budillâhe muhlisan lehu'd-dîn. Sadakallâhul azîm. Çok aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünkü hutbemizniñ mevzusu ihlâs aqqında olacaqtır. Dinimiz ibadetlerniñ ihlâsnen, samimiy şekilde yapılmasına büyük emiyet verir. İhlâs, er türlü ibadet ve areketlerni ancaq Allahu Teala içün eyi niyetnen yapmaq, şirk, bozğunlıq ve kösterme kibi nuqsanlıqlardan uzaq turmaq, söz, fiil, areketlerde samimiy ve dos-doğru olmaqtır. İhlâs Allahnen qul arasında bir sırdır. Çünki ihlâs qalpke ait ameldir. Bunı faqat kişiniñ kendisinden Allahu Teala bilir. İhlâsnıñ niyetnen bağı bardır. Bir iş ihlâssız ve niyetsiz ibadet qabul etilmedigi kibi, ihlâssız ve niyetsiz yapılğan ibadet maqbul degildir. Bu baqımdan ihlâs musulmanlıqnıñ aslını teşkil etkendir. Kur'an-ı Kerimniñ ilk suresinde İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in Allahım, yalıñız Saña ibadet etermiz ve yalıñız Senden yardım tilermiz ayetinden ihlâsqa ve yapılğan işlerniñ Allah rizasını qazanmaq maqsadınen yapılmasına diqqat çekilgen ve bu husus Qur'annıñ pek çoq ayetinde israrlıqnen işaret etilmekte. Ey Rasulüm! Şübesiz ki, kitapnı saña haq olaraq endirdik. O alda sen de dinni Allahqa has qılaraq ihlâsnen qulluq et. Ayet-i kerimesi ihlâsnıñ dinimizdeki emiyetini ve kerekligini açıqlamaqta. Sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de yapılğan işler niyetlerge köre degerlendirilir. Er kes yaptığı işniñ qarşılığını niyetine köre alır. Kimniñ niyeti Allahqa ve Rasulüne barmaq, olarğa icret etmek ise, eline kelecek savap da Allahqa ve Rasulüne icret savabıdır, buyurmaqta. Sayğılı müminler, ibadet ve areketlerniñ Allah qatında qabulü ihlâs ve samimiyetimizge bağlıdır. İnsan ihlâsnen ibadet ettigi zaman dünya sıqıntılarından uzaqlaşır, özüni Yüce Allahqa yaqın is eter. İnsan ne yerde olsun ise olsun, Allahu Teala onıñnen beraberdir. Bunı yalıñız Allahqa ihlâsnen bağlanıp, onı er an hatırında tutqan kişiler is etebilir. Sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ihlâsnıñ emiyetini bir hadis-i şerifte şöyle açıqlay. Sizden biriñiz Allahqa qulluqtaki ihlâsını, samimiyetini güzelleştirse, yaptığı er eyilik içün on qattan yedi yüz qatqa qadar sevap çoqartılıp yazılır. İhlâsnıñ aksi olğan aldatma, eki yüzlülük ve eki yüzlülük kibi areketler İslâm ahlâqına iç te kelişmegen sıfatlardır. Kendisini cümert desinler diye faqırlarğa yardım etkenler, alim desinler diye ilim ögrengen ve ögretkenlerniñ, güzel Quran oquy desinler diye Quran ögrenlerniñ Allah indinde, qatında iç bir qıymeti yoqtur. Sevgili Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde Allah sizniñ tış körüşiñizge, körüşiñizge ve mallarıñızğa baqmaz. Amma amelleriñizge ve qalpleriñizge, niyetleriñizge baqar, buyurmaqta. O alda, sayğılı cemaat, kerek ibadetlerimizde, kerek başqa areketlerimizde er angi kösteriş ve kâr ommaq içinde olmadan, yalıñız Allahnıñ rizasını ve hoşnutlığını qazanmaq maqsadınen Oña yönelmelimiz. Hutbemni bir ayet-i kerimeniñ manasınen bitirmek isterim.
De ki, şübesiz menim namazım da, başqa ibadetlerim de, yaşamam da ancaq alemlerniñ Rabbi olğan Allah içündir. Allahu Teala cümlemizni ihlâslı olğan qullarından nasip eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağan nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kâmilîne vessalâtu vesselamu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi, sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İbadallah, innallaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sayğılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı yedi yüz yigirmi grivnâdır. Toplam olaraq ise doqsan biñ altı yüz seksen grivnâdır. Allahu Teala vermiş sadaqalarımıznı qabul eylesin. Sayğılı cemaat, on yedinci aprel künü, çarşenbe künü ola, Kebir camimizde bu biñ doquz yüz otuz sekizinci senesi qurşunğa tizilgen bizim semendeşlerimizniñ ruhlarına dualar oqulacaq, seminar keçirilecek. Buyurıñız, epiñiz davetlisiñiz. Allahu Teala cümlemizden razı olsun, qılacaq cuma namazımızda qabul ve maqbul eylesin. Saat dörtte.